Mutlu akşamlar. Kıbrıs Postası TV 17 Haber Bülteni ile karşınızdayız. Günün gelişen gelişmelerini sizlere aktaracağız. İlçe Seçim Kurulu tüm partileri uyarırken Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin afişlerini kapattı. Dün öğleden sonra Avukat Barış Mamalı'nın sosyal medyada seçim çalışmaları izni henüz başlamadan reklam panolarında kullanılan seçim afişlerinin yasak olduğunu açıklaması üzerine Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler'in dere boyundaki iki pano reklamı kapatıldı. Kıbrıs Postası'nın özel haberiydi bu. Neden sadece Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin afişleri kapatıldı sorusuyla başlıyor. Kıbrıs Postası'nın yaptığı araştırmaya göre seçim afişleri olan tek parti Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler değil. Demokrat Parti'nin de reklam panolarında seçim afişleri bulunuyor. Bazı vatandaşlar ise Yüksek Seçim Kurulu'nun bu konuda sadece Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin afişlerini kapatmasının şaşkınlık verici olduğuna değinerek ayrımcılık mı yapılıyor şeklinde konuşuyor. Kıbrıs Postası'nın ilçe seçim kurulundan aldığı bilgiye göre ise tüm partilere uyarılar gönderildiği ve konunun takipçisi olacakları bildirildi. Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Sekreteri Aslı Makansoy'dan alınan bilgiye göre ise sadece iki afişimiz kapatıldı. Bildiğim kadarıyla afişler polis tarafından kapatıldı. Bugün saat 15.30'da ilçe seçim kurulunda bir toplantımız olacak. Bunları konuşacağız dedi. Bugünün en önemli haberlerinden bir tanesi oldu bu dünden yansıyan. Bir diğer taraftan Kıbrıs Postası'nın özel haberlerinden bir tanesiydi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uyuşturucu merkezi haline döndü başlığıyla yer aldı bugün. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yürütülen yanlış politikalardan uyuşturucuyla mücadelede nasibini aldı. Özellikle son birkaç yıl içinde ülke genelinde kontrolsüz bir şekilde yükselişe geçen uyuşturucu olayları hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toplumunda hem de dış ülkelerde tedirginlik yaratmaya başladı. Polis Genel Müdürlüğü'nün geçtiğimiz Şubat ayı başlarında halka uyarı niteliğinde yayınladığı mesajında uyuşturucuyla mücadelede sadece polis faktörünün yeterli olmayacağı, uyuşturucuyla mücadelede okullar, aile ve sosyal çevrenin de büyük faktör taşıdığı belirtilmişti. Uyuşturucuyla mücadelede polis yetersiz kalıyor ve son 2 yılda %80 artış, uyuşturucu kullanımı 16 yaşın altına indi. En tehlikeli uyuşturucu bonzai ve bonzai Türkiye Cumhuriyeti'ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gidiyor. Uyuşturucu ticaretinde Kıbrıs Adası önemli rol oynuyor ve 2012 yılında kilolarca uyuşturucu ele geçirildi ve bonzai olaylarında büyük artış başlıklı haberin detaylarını da yine Kıbrıs Postası'ndan takip edebilirsiniz. Bir diğer taraftan dün yine Kıbrıs Postası TV olarak Kıbrıs Türk Bankacılar Birliği'nin geçtiğimiz günlerde bazı basın organlarında yayınladığı bildiriye yanıt verdi. Faiz ve Mazbata Mağdurları Genel Koordinatörü Kazım Ant. Faiz ve mazbata mağdurlarından Kıbrıs Türk Bankacılar Birliği'ne yanıt başlığıyla yer alıyor. Bu haber yine Kıbrıs Postası'nda görüntülü bir şekilde. Ve Kıbrıs Postası TV'nin sorularını yanıtlayan Faiz ve Mazbata Mağdurları Genel Koordinatörü Kazım Ant, halk dilinde faiz yasası olarak bilinen tahsil edilemeyen borçların yeniden yapılandırılması yasasının Kuzey Kıbrıs Bankacılar Birliği tarafından sabote edildiğini ve bugün finans dünyasındaki en adaletsiz ve en anlaşılmaz olmakla birlikte nereye çekerseniz oraya giden, borçları kendi içinde kategorilere ayıran adaletsiz bir söz dizisi ortaya çıkardıklarını söyledi. Haberin detayları, görüntüleri, görüntülü röportaj yine Kıbrıs Postası'nda yer alıyor.
Diğer taraftan ülkenin diğer gündemleriyle devam edelim. Özkardeş, Kamu Sen Başkanı Mehmet Özkardeş'in bugün yapmış olduğu bir açıklama vardı. Ülkedeki yağma düzeni yaygınlaştı şeklinde. Kamu Sen Başkanı Mehmet Özkardeş yaptığı basın açıklamasıyla ülkede yağma düzeninin giderek yaygınlaştığına dikkat çekti. Batık bankalardan ve Kalkınma Bankası'ndan hortumlanan paralar, her yıl kaçırılan vergiler, devlet ve özel antrepolarından kaçak çıkartılarak piyasaya satılan ve devlete ödenmeyen milyonlarca liralık kaçırılan gümrük vergileri, akaryakıttaki korkunç kaçakçılık, rüşvet, hile yolsuzlukları, ihale yolsuzlukları ve benzeri birçok yasa dışılıkları alt alta yazıp topladığımızda halktan ve devletten çalınanların yıllık toplamı 2 milyar dolara yakındır dedi Mehmet Özkardeş bugün yapmış olduğu açıklamayla. Ve Lemar yolunda bugün öğle saatlerinde de bir kaza yaşandı. Bugün öğle saatlerinde Lemar yolunda yaşanan trafik kazası korkuttu. Bugün öğle saatlerinde bir askeri araçla HK 068 plakalı araç kaza yaptı. Kaza HK 068 plakalı araç sürücüsü aracını park etmeye çalıştığı sırada askeri bir aracın çarpması sonucu meydana geldi. Yaşanan kazada yaralanma olmazken araçlarda maddi hasar meydana geldi. Bir diğer taraftan bir sendikal haber de KTAMS'tan geldi. KTAMS Başkanı Ahmet Kaptan, polis Amerikan çete üyeleri gibi üzerimize saldırdı başlığıyla bir bildiri yayınladı. Yargılanıyoruz org, KTAMS Genel Başkanı Ahmet Kaptan'la 19 Temmuz 2012'de yaşananları konuştu. Haberin detayları, röportaj bugün yine Kıbrıs Postası'nda yer alıyor. Ve KTÖS, DAÜ'deki cami inşaatıyla eğitim çalıştayının ilgisi var mı başlıklı bir bildiri yayınladı bugün. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası yayınladığı basın açıklamasıyla DAÜ'deki cami inşaatıyla eğitim çalıştayının bir ilgisi olup olmadığını sordu. Doğu Akdeniz Üniversitesi ile Eğitim Bakanlığı'nın ortak yürüttüğü proje hala daha sendikamıza iletilmediği gibi proje için ayrılan paranın kaynağı da açıklanmamıştır. Çalıştay sonucunda ortaya ne gibi sonuçlar çıktı ve izlenecek yol neden hala bir sır gibi saklanmaktadır diye soruldu bugün KTÖS tarafından. Ve Cuma ve Pazar günü yağmur bekleniyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cuma ve Pazar günü yağmur bekleniyor. Meteoroloji Dairesi'nden yapılan açıklamaya göre 7-13 Mart tarihleri arasında hava alçak basınç sistemiyle genellikle ılık hava kütlesinin etkisi altında olacak denildi. Ve bugünün ilk 5 haberi, en çok okunan ilk 5 haberini de sizlere aktaralım. Cumhuriyet Türk Partisi'nin seçim afişleri kapatıldı haberi bugünün en çok okunan haberiydi. 520 milyon yıllık fosil bulundu haberi de yine en çok okunan haberler arasındaydı. Ve Lemar yolunda kaza en çok okunanlar arasına girdi. Suç ve Suçlara İlişkin Konular Teknik Komitesi'nde bir üyenin görevine son verildi haberi de yine en çok okunanlar arasındaydı. Ve İlçe Seçim Kurulu tüm partileri uyarırken Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin afişlerini kapattı başlıklı haber de bugünün yine en çok okunan haberi haline geldi. Ve bugünkü bültenimizin sonuna geldik. Yeniden gelişmelerle sizlerle birlikte oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.